Ali, adamların eşkalini tarif et, arabayı anlat.
Akgün.
Her yolu, her tarafı tutacaklar.
Olmaz mı? Olmaz mı? Lan oğlum olmaz mı?
Oğlum dur. Bir şey söyleyeceğim.
Babam aldı gidiyor. Babam aldı diyorum adam.
Bir dakika dur.
Babam aldı götürüyor.
Bir dakika dur.
Babam orada babam.
Akgün!
Selim. Selim iyi misin?
İyiyim.
İyi misin? Baba?
İyiyim, iyiyim, tamam.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, tamam. Bitti, tamam.
İyi misin?
İyiyim.
Akgün nerede?
Akgün abisi babasını kaçırdı. Akgün de peşinden gitti. Durduramadım.
Akgün niye almadın baba?
Ne yapayım kızım? Durduramadım. Gitti peşinden. Arkasından 1000 tane adam gönderdim. Siz buradasınız. Sizin yanınıza geldim. Hadi durmayalım burada. Hastaneye gidelim. Gel kızım. Hadi.
Soner görüyor musun bir şey?
Sen yola bakarak ol da. Kapkaranlık hiçbir şey gözükmüyor ki. Belki sağa kenara menara çekti saklanıyor. Bilmiyoruz ki.
Neredesin lan kansız?
Ha, bir dur bağırma be bağırma. Karşımıza çıkmayacak ki bağırınca. Bir sakin ol.
Ulan kim bilir hangi kuytu köşede şimdi var ya kim bilir. Lan belki de sıktı lan babamın kafasına. Yaşayacak çok az günümüz vardı lan babamla. Onu da çaldı benden kansız.
Tamam baban ölmeyecek. Baban ölmeyecek.
Onu da çaldı benden. Lan mahvedeceğim lan seni.
Bak dinlemiyorsun.
Neredesin lan?
Dinlemiyorsun. Bir dur. Bu zamana kadar yapardı zaten bir şey yapacak olsa oğlum. Belli ki Selçuk Taşkın'la ilgili bir tasarrufu var bu adamın. Yani bu kolpa oğlum bu herif taşeron lan. Arkasında Halil Sadi var bu adamın. Babam Selçuk Taşkın'ın konuşmasını isteyecek tamam mı? Devlete ne anlatmak istiyor falan bilmek isteyecek. O yüzden onu konuşturmak istiyor. Peşinde olduğu şey bu.
Babamla kişisel husumeti var oğlum bu ya. Babamla kişisel husumeti var. Geçmişinin bütün faturasını babama kesmiş.
Tamam.
Ödeşme peşinde işte anlasana.
Tamam oğlum. Tamam şu an yaşıyor ama baban tamam mı? Şu an yaşıyor.
Ne yapacağını kestiremiyorum Soner.
Tamam şu an yaşıyor. Alacağız. Bulacağız babanı. Biz bulamasak savcı bulacak. Tamam. Bir inan bir sakin ol ya.
Lan. Allah.
Tamam lan tamam tamam. Tamam.
Ha? Lan? Neredesin lan kansız? Yerini söyleyecek yürek var mı sende?
Var. Babanda da var. O da cesur. Sağlığı iyi. Merak etme. Kendisine iyi bakıyorum.
Ulan hele bir ona dokun. Hele bir dokun, hayatımı tamamen senin peşinden koşmaya adarım. Bak seni bulurum. Fizan'a da gitsen seni bulurum.
O da seni seviyor. Bak görüyorsun. Senin için kendini kurban etti.
Bak annemin mezarı üzerine yemin olsun. Günahlarını bu dünyaya bırakmam, duydun mu lan beni?
Günahlar mı diyorsun? Bak Akgün, beni iyi dinle. Şimdi hep beraber oturacağız. Sen, ben, baban. Konuşacağız. Birlikte toplantı yapacağız. Şey gibi, aile toplantısı.
Ne anlatıyorsun lan sen? Ne anlatıyorsan çabuk anlat, söyle.
Hemen demiyorum. Beni iyi dinle. Sen bana bir hikaye anlattın ya. Annemin masalı. Sonunu söyledin. Siyah duvara bakıyormuş adam. İşte o siyah duvara bakan hasta bendim. Benim yerime sen geçiyorsun. O duvara sen bakacaksın Akgün. Artık sen benim gözümden bir bak şu dünyaya. Ondan sonra herkesi yargıla. Bak bakalım kimler günahkar. Anlıyor musun? Baban, sen, ben beraber konuşacağız. Ben anlatıyorum, siz dinliyorsunuz. Okey?
Bak bana oyun kurma.
Oyun yok. Savcı yok, polis yok. Tek geleceksin. Bak Akgün, sen beni tanımıyorsun. Eğer dediğimi yapmazsan babanı öldürürüm. Bunu bil. Zaten ben sana konuşacağım her şeyi. Ben sana mahkeme kuracağım, sen rahat ol. O zaman görürsün kim ne kadar günahkar. Sonra çağır, polis mi çağırıyorsun, savcı abini mi çağırıyorsun, kimi çağırıyorsan.
Nerede, ne şekilde söyle.
Benden haber bekliyorsun Akgün. Dediğimi unutma. Yalnız geliyorsun. Tut.
Ne diyor oğlum bu? Ha? Ne diyor bu aile meselesi falan? Ne konuşuyor bu adam?
Bilmiyorum.
Merak ettirmeye çalışıyor, anladın mı? Merak ettirmeye çalışıyor. Senin yakınına çekmeye çalışıyor ya, ondan. Plan bu.
Şimdi benimle konuşacakları var ha. İnanayım mı?
Oyuna gelme. Oyuna gelme. Eğer bir şey konuşacaksa, bir şey anlatacaksa bundan sonra gelip savcıya anlatacak. Anladın mı? Biz gideceğiz, savcıya haber vereceğiz. Bundan sonra ne yapılması gerekiyorsa gidecek, o yapacak. Tamam mı?
Bu buluşma kesin kes gerçekleşecek. Babamla temas edebilmemin tek yolu bu. Buna mecburuz. Başka yol yok. Başka yol yok. Sen de farkındasın bunun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.